Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün ne paylaşmak istedim sizlerle? Bugün de şöyle iki tane tavam vardı. Altlarını göstermek istiyorum. Altları böyle oldu. İçinde bir şey yok ama alt kısımları böyle oldu. Benim alt komşum şöyle bir ürün satıyormuş. Neyin ürünü bu Hatice Hanım? Adı ne?
Anka.
Tempra mı? Ne diyorsunuz?
Petra.
Petra. Pardon, Petra'nın ürünüymüş. Kendi tavalarının altını temizlemiş. Bana gösterdi, ben de aldım. Şimdi ben de sizlere faydalı olabilir diye paylaşmak istedim. Ben bu tavalarımın altını temizleyeceğim. Nasıl temizliyoruz? Komşum da geldi. Birlikte tavalarımızın altını temizliyoruz. Evet, şimdi ürünümüzün kapağını arkadaşım açıyor. Nasıl yapacağız? Evet, şöyle biraz döküyor arkadaş. Ben çekiyorum, o da yapacak.
Biraz bekleteceğiz bak.
Biraz bekleteceğiz.
Hı.
Nasıl temizlediğini sizlere göstermek istiyoruz arkadaşlar.
Beklesin şimdi.
Eğer sonucu gördükten sonra almak isterseniz bana Instagram'dan Ayşe'nin Nefiss Tarifleri, Instagram hesabımda aynı, YouTube hesabım, bana ulaşabilirsiniz.
Kabarmaya başladı.
Alt komşumdan alırız. Köpürtmeye başladı, bakar mısın?
Bu şimdi meyilli ya şey tava.
Ha. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Etkisini göstermeye başladı.
Düz tava olursa düz oluyor zaten.
Evet, düz değil tava, şu tencerede daha kolay olacak. Şimdi sizlere aralıklarla bakar mısınız arkadaşlar?
Mesela böyle kabarıyor işte. Baksana kirleri böyle kabaracak. Şuralar daha iyi kabardı bak şurası.
Kenarlarda çok olan yerler daha güzel kabardı.
Ha, daha iyi kabardı.
Şu kısımlar.
Hı.
Ellerine sağlık komşumun. Evet, yavaş yavaş çözmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biraz ovuyoruz.
Hı. Şurada çıktı bak şurada. Biraz da sadece şuralarında bak.
Evet, şimdi orada biraz daha beklemesi için diğer tenceremizin altını yapıyoruz. Şöyle, tamam.
Hemen kabartmaya başladı. Sevgili izleyicilerim, şu kenar kısımları tabanından farklı olduğu için kenar kısımları nasıl hemen kabarttı ama şu ortasına o kadar etki etmedi.
Böyle kabarması lazım.
Orasında bekleyeceğiz. Şu kısımları çok güzel kabardı. Faydalı olur diye sizlerle de bunu paylaşmak istedim sevgili izleyicilerim. Değerli arkadaşlarım, videomu buraya kadar izlediyseniz, hala da abone değilseniz, izleyip de abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olur, beğeni bırakır, yorum yaparsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar ben bu pazar günü Antep'e gideceğim, Gaziantep'e gideceğim. Orada bir 15-20 gün kalacağım. Olduğum her yerde internet olmayabilir, videolarınıza gelemeyebilirim. Geldiğim zaman inşallah telafi etmeye çalışacağım. Videolarımıza gelmiyor diye izlememek yapmazsınız inşallah. Bunu da söylemek istedim değerli arkadaşlarım. Bakar mısınız? Eğer bu ürünü dediğim gibi almak isterseniz Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ben de komşumdan sizlere ulaştırırım arkadaşlar. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yapıyor arkadaşım. Ben de çekiyorum. Temizlik bezleri de çok güzel arkadaşlar bu ürünün. Leke çıkarıcı ürünü var.
Her şeyi, her şeyi.
O da gayet güzel.
Kremler falan çok güzel.
Evet, kremleri.
Çay ağacı özellikle her şeye.
Çay ağacı özellikle dediğin ne?
Çay ağacı. Yaraya, beri her şeyi.
Ha.
Böcek sokması, pişikler.
Evet.
Her şeye faydası var. Çok güzel oldu.
İşte sizlere aralıkla da şöyle çekiyorum. Gayet çok rahatsız oluyordum ben bu tencerelerin altından.
Ben de aynıydım.
Arkadaşlar <laughs> ben de aynıydım diyor. Söyleyince hemen almak istedim. Ürünün fiyatı neydi Hatice Hanım, sormak isteyen olursa?
Ama ürün durmadan pahalanıyor.
Ben 230 almıştım galiba.
230 liraydı ama şu anda belki fazla, her gün fazlalaşıyor.
250 olmuştur, 200 daha fazla. Evet. Yani uzun sürede gider, gördüğünüz gibi ürün çok arkadaşlar 1 litre.
Tabii.
Değil mi? 1 litre.
Hı hı. Gördün mü?
Ay şunun güzelliğine, ay Allah razı olsun komşuma.
Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Böyle oldu bakın.
Arkadaşlar <laughs> evet.
Gördünüz mü?
Tenceremizin altı böyle oldu diye arkadaşım da yıkıyor, ellerine sağlık gerçekten.
Harika oldu.
Evet sevgili izleyicilerim, şimdi ikinci tavamızın altını gösteriyorum.
Şahane oldu.
Bu ikinci defa uygulamayı yaptık. Bunların altı şöyle gözenekli olduğu için biraz geç temizledi. Öbür tencere daha kolay oldu. Bir de böyle tava eğilimli olduğu için aşağıya doğru deterjan üzerinde çok durmadı. Sevgili izleyicilerim, o kadar güzel bir ürün, o kadar güzel bir tava altı temizledik ki komşumla Allah razı olsun. Sizlerle de paylaşmak istedim. Faydalı olmuştur inşallah. Yalnız de tezgahınızın üzerine böyle bir koruyucu altına geçmemesi için bir şeyler, aparatlar serin, çünkü tezgahınıza zarar verebilir. Benim tezgah da koyu olduğu için zaten hiç kullanışlı değil. Onun için de böyle altına naylon serdim sevgili izleyicilerim. Direkt tezgahınızın üzerinde yapmayın. Evet, şimdi ne yapıyoruz Hatice Hanım? Yıkıyoruz mu? Evet, şimdi yıkıyoruz.
Yıkıyoruz tamam.
Son rötuşlarını da yapıyor komşum, arkadaşım.
Bu böyle.
Ya bakar mısınız? İnanamıyorum gerçekten. Kendininkini göstermişti bana arkadaşlar. Dedim ya bu nasıl olur? Onunkinin de altı böyleydi, benimki gibiydi. Şuna bak sen.
Sıfır almış gibi aynı yeni.
Hadi alayım dedim. Bir de daha bu gözenekli olduğu için biraz zor temizledi.
Evet.
Şu çukurlarını zor temizledi. Düz olanlar daha rahat temizlenir. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle tavalarımı sizlere son halini de göstermek istiyorum. Önceki halini de göstermiştim zaten. Şu tavam, öbürü de tencerem. Evet, bu faydalı bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Değerli kardeşlerim. Tempra'nın bir ürünüymüş. Arkadaşım satışını yapıyor. Tavsiye ediyorum sizlere de eğer almak isterseniz. Gerçekten mis gibi oldu. Hatta şu tırtırlı olanlar bile zor temizleniyor. Kendim benimki düzdü dedi, daha çabuk temizlendi dedi. Bu tefallerin altı böyle tırtırlı olduğu için biraz daha zor temizlendi ama yine de mis gibi oldu. Bu faydalı bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim değerli kardeşlerim. Umarım izlersiniz.
Sevgili
İzleyicilerim, değerli arkadaşlarım. Tavamın, tenceremin sizlere şöyle son halini de gösteriyorum. İnanılmaz bir ürün sevgili izleyicilerim. Gördüğünüz gibi ürünü de gösteriyorum şöyle. O kadar güzel oldu, o kadar güzel temizledi ki. Bayağı da altları kararmıştı. Bugün de sizlerle faydalı olabilirim diye böyle bir video paylaşmak istedim değerli izleyicilerim, sevgili arkadaşlarım. Umarım faydalı olmuştur sizler için de. Videomu burada bitiriyorum. Başka videolarda, başka vloglarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi Gaziantep'e gidiyorum. Pazar günü videolarınıza gelemeyebilirim.
Her gittiğim yerde internet yok çünkü orada da çok kalabalık oluyoruz. Gezilerde şurada burada olduğum için videolarınıza gelemeyebilirim sevgili izleyicilerim. Evet, şöyle de bir yine yakından gösterelim. İlk halini de gördünüz. Son hali de bu. Evet, hoşça kalın diyorum. Allah emanet olun. Ankara'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar.